Herkese merhaba. Yeni bir Piyasaların Ritmi yayını ile yeniden karşınızdayız. Yayını her zamanki gibi sevgili, e, arkadaşımız Özgür Naci Karahan'la gerçekleştireceğiz. Özgür merhaba, hoş geldin abi. Nasılsın?
Selamlar Hüseyin'im, sağ ol, var ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Zaman su gibi akıp ge-, geçiyor. E, artık iki bin yirmi beş yılının da son çeyreğine başladık. E, şimdi bu, e, yayınımızda istersen iki bin yirmi beş yılına başlarken biz piyasaları nasıl görüyorduk? İkiye ayırmıştık, birinci ve ikinci, e, yarı diye. E, buradaki gelişmelerde ne bekliyorduk, ne oldu ve yılın son, e, çeyreğinde bizi neler bekliyor? Bir piyasaları hem, e, yurt içi tarafı hem yurt dışı tarafı seninle birlikte üzerinden geçelim istedik. Şimdi yıla başlarken seninle yaptığımız yayında, e, piyasa beklentileri yılın ilk, e, yarısının Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentisiyle oldukça pozitif geçeceği yönündeydi. Fakat bizim, e, beklentimiz bunun tam tersi yönündeydi. Biz yılın ilk yarısının oldukça zor geçeceğini, piyasa beklentilerinin aksine, e, endeksin, e, aşağı yönlü bir seyir izleyeceğini, ancak yılın ikinci yarısında özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentilerinin satın alınmasıyla birlikte de daha güçlü bir seyir yaşanacağını bekliyorduk. Aslında bugünkü durduğumuz noktada baktığımızda yani geçmişteki beklentilerimizin, e, epeyce, e, başarılı bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi aslında bu noktada yılın ikinci yarısında beklediğimiz hareket Haziran ayında endeksin dokuz binden on bir bin altı yüz zirve seviyesine yaptığı T L bazında yüzde otuzluk değer artışıyla, e, gerçekleşmiş durumda. Şimdi geldiğimiz seviyeler sanki piyasalar için hem kısa vadeli hem orta vadeli önemli, e, kritik noktalarda olduğumuzu bize gösteriyor. Yılın son çeyreğinde bu olumlu hava devam mı edecek? Yoksa özellikle Eylül ayı enflasyon rakamlarının piyasa beklentilerinin üzerinde gelmesiyle birlikte piyasaların dezenflasyon konusunda yaşadığı soru işaretleri, özellikle bankacılık hisseleri üzerinde BIST otuzla birlikte bir baskı unsuru mu oluşturacak? Aslında bu önemli olacak. Şimdi birinci slaytımızla başlayacak olursak, e, on bir bin altı yüz zirve seviyeleri bizim için oldukça önemliydi. Fakat son harekette on bir bin altı yüzden beklentilerden yüksek gelen enflasyon rakamlarının dezenflasyon sürecini sekteye uğratacağı, bunun da Merkez Bankası'nda beklenen faiz indirim döngüsünü geciktireceği yönünde beklentiler ön planda. Bu fiyatlamanın özellikle banka ve holding hisselerinde satışla kendini gösterdiğini takip ediyoruz. İstersen birinci slaytla burada sözü sana bırakayım ve bir değerlendirmeni, e, rica edeyim. on bir bin altı yüzde başlayan zirvedeki geri çekilme Olası nerelerde tamamlanır? on bir bin altı yüz bir süreliğine bizim için sence nihai zirve midir?
Benim gördüğüm yapıda o son on dört on beş aydır neredeyse on bin iki yüz elli, aşağıda sekiz bin yedi yüz. O işlem bandında dalgalı, yorucu bir süreç geçirdi piyasa. Daha sonra iki kere o on bin iki yüz elliyi yani eski T L zirvesini aşmayı denedi. İşte bu sefer de on bin beş yüz altı yüzdeki tepeler oluştu. Ve tekrar o bir buçuk senelik kabaca yatay işlem bandının içine geri döndü piyasa. Yani bunun anlamı şu aşamada gerek enflasyon konusundaki endişeler, faiz indirimlerinin miktarı konusundaki, e, endişeler diyelim, gerek de politik ajandadaki olası riskli, e, fiyatlamaları diyelim, bir miktar baskı yaratıyor. Şimdi önümüzdeki süreçte her şeyden önce bu bant devam edecek. Bu bandın bir ara bölgesi, geçmişte yukarı giderken bizi oldukça yoran on bin iki yüz elli ile on bin yüz elli aralığı var. Hareketler üç seferde de neredeyse burayı geçtikten sonra hızlanmayı başarmıştı. Dolayısıyla ilk önemli destek eşiğimiz burası. Burayı koruyabilen piyasanın tekrar yukarı denemelerine devam etmesi beklenir. Ama hani orada da enflasyon Ekim ayında nasıl olacak, bunun karşılığında merkez faiz indirimlerine, e, nasıl devam edecek açıkçası birçok bilinmeyen var. Artı yurt dışı piyasalarda da belirli seviyelere gelindi. Dolayısıyla bir miktar daha sanki dalgalı seyir, baskılı seyir devam edecek gibi duruyor. Bu soruların cevabını alıncaya kadar gibi görüyorum ben.
Yani sanki gözüken on bir bin altı yüz bir süre bizim nihai zirvemiz olarak kalacak ve piyasa bu belirttiğin geniş bantta T L bazında dalgalı seyrini sürdürecek ve aşağı baskılar yer yer devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi dolar bazında ikinci slaytla devam edecek olursak burada geçtiğimiz yılın Mayıs ayından itibaren üç yüz kırk üç dolar seviyesinden itibaren bir düşüş trendi içerisindeydik. Şimdi bu düşüş trendinin üzerine iki kez çıkmayı denedik. Birisinde iki yüz seksen iki dolar, birisinde iki yüz yetmiş dokuz dolar seviyesinden yeniden piyasa baskı altında kaldı. Aslında baktığımızda genel yapıda alçalan tepelerle birlikte düşüş trendi ara ara ihlal edilse de etkisini sürdürüyor. Dolar bazındaki hareket de aslında T L bazındaki senin çizdiğin yapıya oldukça e, paralel. iki yüz elli dolar seviyeleri şu anda bulunduğumuz, test ettiğimiz noktalar önemli. Muhtemelen bu seviye üzerinde ara tepkiler gerçekleştirebilir ama, e, bu tepkilerin şu aşamada bir trende dönüşmesi en azından mevcut yapıda zorlanacak bir ve düşük bir ihtimal. Dolayısıyla aşağıda iki yüz yirmi sekiz ve en, e, alt yapıda da en negatif senaryoda da sanki iki yüz dolar seviyeleri hedefte gibi gözüküyor. Dolar bazında bu anlamda eklemek istediğim bir şey olur mu?
Çok teşekkürler Hüseyin'cim. Ekleyecek bir şey yok. Bence çok güzel izah ettin.
Şimdi burada tabii iki bin yirmi beşte piyasaları konuşurken ana konulardan birisi de yabancıların tavrının ne olacağıydı. Şimdi iki bin yirmi beş yılı en son Eylül ayı yabancı işlemleri açıklandı. Eylül ayında dokuz milyon dolarlık çok hafif bir satışla ayı kapattı yabancılar. Ancak iki bin yirmi beş yılında kümülatif iki nokta yedi milyar T L'lik bir artı söz konusu. Ama son yedi yıla baktığımızda hala on altı nokta altı milyar dolarlık bir çıkış var piyasada. Aslında bu piyasanın son geri çekilişinde de yabancıların nispeten şu aşamada pozisyonlarını koruduğu ve fiyat hareketine karşı biraz daha duyarlı olduğu gibi bir sonuç çıkıyor aslında ortaya. Hani bu konuda bir yorumun olursa dinlemek isterim.
Valla orada şöyle düşünüyorum açıkçası. Geçen seneden bu yana başlayan o üç yüz dolar bölgesinde s-, yapılan satışların çoğu o iki yüz yirmi ile yirmi sekizlere doğru iki yüz elli iki yüz yirmi sekiz arasında özellikle de Haziran, Temmuz, Ağustos o oradaki yükseliş esnasında alındı. Hani bunu olumlu da görebiliriz. İşler ters giderse olumsuz da görebiliriz. Çünkü ekstra bir satış baskısı olarak da yansıyabilir yabancıdaki pozisyonlanma. Çünkü hani iki bin on sekizden bu yana her sene eksiyiz. Geçen sene iki, iki altı yüzlerde eksiydik. Bu sene neredeyse onu yerine koyduk. Biraz daha aşağı seviyeler kırılır ve momentum kaybolursa hani buradan gelecek satış da bizim için ekstra bir risk unsuru olarak izlenmeli bence.
Risk demişken burada risk primiyle devam edelim. Türkiye'nin risk priminde son dönemde üç yüz yetmiş iki seviyelerinden iki yüz kırk seviyelerine kadar bir iyileşme görmüştük. Aslında iki yüz kırk seviyeleri oldukça önemli noktalar. Buraların aşağı geçilip bu olumlu havanın devam etmesi için hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda bazı gelişmeleri piyasa görmek istiyor. Bu kapsamda son fiyatlamalara baktığımızda özellikle hem C D S tarafında hem on yıllık tahvil tarafındaki yukarı hareketlerin Borsa İstanbul'u bankacılık hisseleri önderliğinde baskı altında tuttuğunu görüyoruz ki bu grafikte bu anlamda önemli bir detayı bize veriyor. Şimdi bu noktada model portföyümüze değinelim yurt içi piyasalar için son olarak. Model portföyümüzde şu aşama itibariyle BİM Birleşik Mağazalar, Anadolu Grubu Holding, Aksa Enerji, Mavi Giyim, Tap Gıda, Sanayi ve Kalkınma Bankası, Turkcell ve Otokar bulunuyor. Dolayısıyla hisse seçiminin her zamankinden daha önemli olduğu bu noktada model portföyümüzdeki hisselerin takip edilmesini özellikle öneriyoruz diyelim. Yurt içini bu şekilde toparladıktan sonra yurt dışı piyasalara göz atalım istersen. Yurt dışı piyasalardaki slaytımıza global piyasalar, Amerika piyasaları ile başlıyoruz. Ekranımızda solda S and P, sağda ise Nasdaq'ın grafikleri görüyoruz.
Girişe başlarken global piyasalardaki risklere değindin bir giriş olarak. Buradan bıraktığın yerden devam edecek olursak hem S and P hem de Nasdaq için görünüm ne yönde, bize, e, değinir misin kısaca?
Evet, e, yıl boyunca oldukça güçlü yükselişler sergiledi her iki endekste. Özellikle o teknoloji tarafının desteklediği Nasdaq. Ancak mevcut seviyelerde tekrar Çin'le Amerika arasında bir atışma başlamış durumda. Ve bu risk yelpazesinin en ucunda bulunan kriptolardan başlamak üzere ki geçen hafta oldukça volatil bir piyasa gördük. Bir miktar daha sanki gelinen seviyelerde bir miktar kar satışı yapılıp biraz pozisyonların rahatlatılabileceği bir bölge olarak görülebilir. Biz ana trend desteği olarak her iki endekste de elli günlük üstel ortalamayı takip etmeyi öneriyoruz. Bu ara trend kanallarıyla da uyumlu. Dolayısıyla hani S and P için altı bin beş yüz beş yüz elliler, Nasdaq için de yirmi dört binler önemli destek eşikleri. Geçen hafta Amerika-Çin atışmasından sonra hızlı gerileme oldu. Bu seviyelere yaklaşırken tekrar yukarı döndü. Bu hareket henüz majör bir düzeltme değil. Bu desteklerin altında bu hareketler birazcık daha hızlanabilir. Ona dikkat çekmek isteriz. Yukarıda altı bin yedi yüz elli son zirve S and P için önemli bir direnç. Ee, burada da hani bilanço sezonu başladı. İlk gelen banka bilançoları da kötü değil Amerika'da. Hani o tarafı da biraz izleyip görmek isteyecek açıkçası piyasa. Bu seviyeleri gerçekten değerlemeler hak ediyor mu? Arkasında gerçekten değer var mı? Belki bir süre daha buralarda dalgalı oluruz gibi geliyor. Diyeyim, sen ne dersin?
Evet, yani özellikle bu noktada, e, risk getiri dengesinin bozulması Amerikan piyasaları için herhalde ana konulardan birisi ki mevcut gelen haber akışlarına verilen tepkilerin de bu anlamda önemli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla özellikle global hisse senedi endekslerindeki, e, pozisyonlar için daha dikkatli olunması gereken bir dönem olduğu ortada. Şimdi bir sonraki slaytta senin çok sevdiğin grafiklerden birisi var. Burada S and P'yi, Fed'in politika faizini ve işsizliği görüyoruz. Şimdi burada Amerika piyasalarında son yirmi beş yıllık faiz döngülerinde, e, Fed'in politika faiz indirimine başlaması işsizlik oranlarında bir artışı beraberinde getiriyor. Dolayısıyla hani bu grafik üzerinde son dönemde de işsizlikte bir yukarı hareket görüyoruz. Senin çok sevdiğin bir grafik olduğu için buraya da bu grafik üzerinde söylemek istediğin bir şey varsa onu alalım.
Tamam, burada gözüken o son yirmi, yirmi beş yıllık faiz indirim döngülerinin hepsinde bir sıkıntı çıkmış. İnternet balonundan subprime'a, Covid'e. E, tabii her dönemin kendi içindeki dengeleri ve gelişmeleri farklı. Ancak bu da yakından izleyeceğimiz hani potansiyel Çin-Amerika geriliminde işte yapay zeka teması çok öne çıkıyor. Buraya zarar verir, o büyümeleri tehdit eder mi? Çünkü ana hikaye bunun üstünden yürüyor. Bakmakta fayda var. Orta vadeli bir tepe olur mu? İyi fiyatlamalar var.
Dikkatli izlemekte fayda var. Hani bunu geçmiş örnekleri bir göz önüne koymak için dikkat çekmek istedik.
Teşekkürler. Şimdi son olarak son dönemin yıldızı, değerli metaller, altın ve gümüş slaytı var karşımızda. Geldiğimiz seviyeler oldukça son yılların en iyi performansını sergiliyor altın fiyatları. Baktığımızda son yapıda gümüş ve altın için beklentilerimizi kısaca alabilir miyiz senden?
Valla son dönemdeki her iki emtiada da parabolik bir hal aldı yükseliş. Açıkçası ben dört bin dolar civarından bir kar satışı görmeyi beklerdim. Ancak orada önemli bir kanal vardı. Bu kanal direncini aşmayı başardı. Hatta bir ara geldi, denedi. Dolayısıyla şu aşamadan sonra en azından o dört bin önemli bir psikolojik destek eşiği olmaya aday. Buranın üzerinde hani, e, volatilite çok yüksek gün içinde. Hani daha önceden taşınan pozisyonlar için ben hala kısmen bir kar satışı yapılabileceğini düşünüyorum. dört bin dolar üzerinde hedef neresi olur diye sorgulamaya çalışırsak bir dört bin beş yüz kanal hedefi gözüküyor. Aklımızda da o kalsın. Hemen gümüşe kısa bir yorum. Yılların yılların zirvesini aşmayı başardı. Kabaca kırk dokuz kırk dokuz buçuk diyelim. Artık burada da bu çok önemli bir destek eşiği olacak. Yukarıda elli ikiler var. Bir üstte elli altı elli dört bandı var. Benim tahminim de bu kadar hızlı bir yükselişten sonra yeni pozisyon üretmekten ziyade olan pozisyonların kısmen biraz azaltılıp hafiflenmesinin daha doğru olabileceğini düşünüyorum. Hani kırk dokuzun üstündeki düzeltmelerde ise tekrar pozisyonlanma düşünülebilir gibi geliyor. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Teşekkür ederim. Yani genel yapılara baktığımızda bu sert yükselişlerin ardından bir düzeltme olasılığı geliyor. Özellikle yani dört bin beş yüz seviyeleri bizim çok orta ve uzun vadeli hedeflerimiz. Dolayısıyla her iki değerli metalde de hem gümüş için hem altın için bir realizasyon, e, vaktinin geldiğini ve bu seviyelerin, bu yükselişlerin kar satışı yönünde değerlendirilmesini öneriyorum ben de diyeyim. Ve genel itibariyle toparlanmamız bu şekilde olsun. Ekleyeceğin bir şeyler varsa almak isterim, yoksa yavaştan kapatalım.
Herkese sağlıklı, bol kazançlı bir süreç dileyelim.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.